Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Şu an kurbunda bulunmuş olduğumuz Üstadımız, Efendimiz İbrahim İpek Efendi Hazretlerinin de ruhaniyetinin burada hazır olduğuna inşallah inancımız tam olmakla beraber inşallah onun Cenab-ı Hakk'ın kendine olan lütuflarını, ikramlarını, feyiz ve bereketlerinden Rabbimizin bizleri de mahrum etmemesini e, istiyoruz, temenni ediyoruz. Rabbimiz bizleri mahrum eylemesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, yol ve usul ta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bugüne kadar gelmiş ve inşallah kıyamet sabahına kadar devam edecektir. Ki biliyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam la tekumus saatu hatta yuqalu fil ardı Allah Allah buyurmuşlar. Yani yeryüzünde Allah Allah diyenler olduğu müddetçe kıyamet kopmaz buyurulmuş. Dolayısıyla Allah Allah diyenler olduğu müddetçe kainatta sanki böyle bir sigorta hükmünde olan bu meclisler inşallah dünyada İslam düşmanlarının, din düşmanlarının yapmış oldukları birçok planların akim kalmasına sebep olacak, onların planlarını alt üst edecek, berbat edecektir diye düşünüyoruz kardeşlerim. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Kastamonu lahikasında şöyle bir hakikati haykırmışlardır. Bunu burada ifade etmem lazım. Çünkü burada az önce malum tarikatımızın atlattığı bir badire söz konusuydu. Ona kısmen değinmek istiyorum burada. Çünkü biz bu topluluğu her zaman bir arada bulmamız mümkün olmuyor. Bu topluluğu biz tabii ki burada her an, her zaman, her vakitte bir anda bulmamız mümkün olmamakta. Ben burada bazı hakikatleri, doğruları, gerçekleri burada olanca çıplaklığıyla ifade etmek zorundayım. Şimdi bu inkırazın ardından tabii bir ister istemez bir bölünme yaşandı. Ve bizim az önce Ferhat kardeşimizin beyan ettiği vilayetlerde, İstanbul'da, Ankara'da, Kırıkkale'de ve Çorum'da bir yeni bir oluşum meydana geldi. Tabii bu oluşumun, şimdi bize hep soruyorlar, diyorlar ki ya bu oluşumun başında kim var? Bu oluşumun başında bir tane kişi var kardeşlerim. O da şu anda kurbunda bulunduğumuz Es-Seyyid Eşşehit İbrahim İpek Efendi Hazretleri'dir. Ve bizim şu anki düşüncemizi ben buradan ifade edeyim. Şu an Uşaki tarikatının, Uşaki tarikatının Ne Anadolu'da ne İstanbul'da kesinlikle bir şeyhi yoktur, halifesi yoktur. Bir tane şeyh vardır. O da her ne kadar kendisi fiziki alemde bizimle beraber olmazsa bile İbrahim İpek Efendi Hazretleri'dir kardeşler. Ve biz bu anda bu düşüncelerle sadece ve sadece İbrahim İpek Efendi Hazretlerimizin bize zamanında bir takım kardeşlerimize tevdi ettiği zakirlik vazifesiyle birlikte kardeşlerim bulunmuş olduğumuz yerlerde o tüttürülen ocağı söndürmemek için elimizden gelen gayreti ve çabayı sarf etmeye devam ediyoruz inşallah. Ve başta söylediğim söze tekrar dönüş yapacağım. Yani kardeşlerimiz öyle bir misyon, öyle bir gayretle bunu yapıyorlar ki Said Nursi Hazretleri'nin beyanını hatırlatacaktım. Merkezi hilafet olan İstanbul'u alemi Hristiyaniye'nin karşısında muhafaza ettiren, beş yüz elli sene Osmanlı'yı alemi Hristiyaniye'nin karşısında muhafaza ettiren o İstanbul'un büyük camilerinin arkasındaki tekkelerdeki dervişanın muhabbetle, feyzi, feyiz ve muhabbet ile Allah'a zikretmelerinin bereketiyledir buyurmuştur. Allah'ın izniyle bu topraklarda Cenab-ı Hakk'ın isminin zikredildiği meclisler olduğu müddetçe zalimler asla umduklarına nail olamayacaklar kardeşlerim. Bu yüzden biz bu vazifeyi sanki vatan müdafasında mühim bir mevziyi tutan, böyle sanki murabıt olan askerler olarak vazifeyi kabul etmekte ve böylece devam ettirmeyi azmediyoruz kardeşlerim. İnşallah hepinizin dualarınızı bekliyoruz ki Allah bu işte bize bir yani bir tembellik, bir neme lazımcılık vermesin, usandırmasın da son nefese kadar bu işi devam ettirebilelim kardeşlerim inşallah. Dua buyurun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, az önce ifade ettim. Meşrep olarak büyük sarsıntılar geçirdik. Malum tarikatımız belki yani yüz on yüz küsur senedir şu yaşamış olduğu problemler kadar hiçbir problemle karşılaşmamıştır. İbrahim İpek Efendimin gözünden sakınarak herhangi bir leke sürdürmeden getirmiş olduğu bu yolu maalesef kardeşlerim biz nadanların diline teslim ettik. Onlar da acımasızca ağızlarına gelen lafları doldura doldura yolumuza, meşrebimize, bu güzide yola efendim sarf etmeye, efendim lekelemeye çalıştılar ki Rabbimizin biz bu konuda yardımını ve nusretini eğer görmemiş olsaydık kardeşlerim hepimiz helak olup gitmiştik Allah muhafaza. Bu sebeple kardeşlerim bu toplantılarımız bir hem bir ahitleşme, hem bir beyatleşme, hem burada bir sorumluluk ve ne kadar mühim bir vazifeyi ifa ettiğimizin bilincinde olmamızın hatırlatılması için bir vesile olarak da görüyorum aynı zamanda. Şimdi burada İbrahim İpek Efendimizin yanında senede bir defa diyoruz ki efendim Sizin bize bırakmış olduğunuz yolu biz muhafaza etmeye muktedir olamadık. Lakin, lakin zararın neresinden dönür, dönülürse kârdır bilinciyle biz bu işe buradan yolumuzu ayırdık. Senin usullerine döndük. Senin koymuş olduğun esaslara döneceğimize azmettik. Karar verdik. Bizim bu beyatimizi, bu ikrarımızı kabul eyle diye kendisine bu ikrarımızı arz ediyoruz. İnşallah o da kendi katında, Rabbimizin yanında inşallah bizim bu niyazımızı işitiyordur. Kabul edeceğinden de ümidimiz inşallah vardır kardeşlerim. Allah Teala bizleri tekraren bu anlattığımız evsaftaki sıkıntılı durumlarla karşılaşmakta muhafaza eylesin inşallah. Evet kıymetli kardeşlerim, şu meseleyi de arz etmek isterim. İbrahim İpek Efendim hayatı boyunca kendisinin aslında anlaşılamadığını gerek bazen sarahaten sohbetlerinde ifade etmişken çok defada işte kendisine ait inşa ettiği seksen küsur divanında bu meselelere dikkatimizi çekmiştir. Mesela anlaşılamadığını şekva etmiştir kendisi. Ben az önce kardeşlerimizin beyan ettiği gibi birkaç dörtlük okumak isterim. Der ki, bilemedim ben bu işi, eğilmesin sakın başın, olamadım köşe taşı, söyleyin de ipi gersin demiş. Aşk şarabın ben de tattım, masivayı dilden attım, İpi başa kendim taktım, söyleyin de çekiversin. Bakın bu sözleriyle bize neler anlatmak istiyor. İbrahim İpek Efendi Hazretlerimiz sanki bir medeniyet binası inşa ediyor. Lakin eskiden duvarların böyle düzgün bir şekilde muntazaman yükselmesi için ustalar kenara böyle bir çiviyle ipi bağlarlar. Daha sonra onun yamağına, çırağına der ki şunu çek tut, öbür tarafı tuttur ve düzgün bir şekilde duvarın yükselmesini temin etmek isterlermiş. Diyor ki ben bir medeniyet binası inşa etmeye azmediyorum. Köşe taşlarına diyorum şu ipi tutun, tutacak adam yok. Kendim geçip kendim tutuyorum, çekecek adam yok. Yani iş ortada kaldı. Umur görülmüyor. Ümmetin derdini anlayan yok. Bu İslam medeniyet binasını kim inşa edecek diye böyle sızlanıp durmuş, hayıflanıp durmuş, ağlayıp durmuş kardeşlerim. Belki kardeşlerim bazı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyurmuşlardır. Yani der ki benim hayatukum hayrul lekum ve hayatuna hayati hayrul lekum ve memati hayrul lekum. Benim hayatım da sizin için hayırdır, benim ölümüm de sizin için hayırdır dediği gibi belki İbrahim İpek Efendimin vefatı yani bu cihetten bir hayra medar olabilir. Belki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin veda hutbesinde diyor ya, benim bu sözlerimi burada olanlar olmayanlara aktarsınlar. Umulur ki burada olmayanlar burada olanlardan daha ziyade bu anlattıklarıma kulak kesilirler, can kulağıyla dinlerler demiştir ya. İbrahim İpek Efendimin o anda hazirun cemaatine aktardığı bu hakikatleri o anda bulunanlar belki tam idrak edememiş olabilirler. Ama sonradan gelen belki az önce Oğuzhan kardeşimin dediği gibi vefat ettiği senede daha hayatta olmayan nice genç kardeşlerimiz var aramızda. Onların belki bu duymuş oldukları hakikatler bu meseleyi, bu davayı omuzlanıp inşallah daha ileri seviyelere, daha efendim ötelere taşımasına, belki taşımalarına inşallah vesile olabilir düşüncesiyle yine burada toplandığımızı hatırlatmak isterim kardeşlerim. Mühimdir bunlar. Çünkü iriliğimiz, diriliğimiz, muhabbetimiz ortaya çıkması lazımdır. Cesametimiz, heybetimizin anlaşılması lazımdır. Bu kemiyet olarak değildir. Biz biliyoruz ki bu zamana kadar kemiyet noktasında insanlar sadece gayret ettikleri için, keyfiyet meselesini kenara attıkları için, işte biz sabah vaktinde hocalarımıza yaptığımız istişarelerimiz öyle dendi. Zamanında cemaat gelişmedi, sadece şişmanladı yani. Şişmanladık, gelişmedik. Gelişen bir vücutla hiç şişmanlayan, eli yüzü şişmiş bir insanın hali bir midir yani? Biz sadece şişen bir balon gibi olduk ama ufacık bir müdahaleyle patlayıp gittik kardeşlerim. Ama bundan sonra daha düzenli. Dedik ya, biz bundan sonra kardeşlerim usulümüz hakkında beyanda bulunmak istiyorum. Ne yapacağız? Şimdi kardeşlerim, İbrahim İpek Efendimizin tavsiyesi olan, ben bir kardeşimi kendisine inabe ders aldırmak için yanına götürün. Kapı ağzında. Dedi ki tam çıkacakken efendim kardeşimiz de sizden bir intisap almak istiyordu deyince hemen dedi kaldır amin esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidil evvel velâk vel el Fatiha. Kapattı. Dedi ki dersin istiğfar, salavat, kelime-i tevhid, Allah işine rast getirsin. Hadi bakalım, elini öptürdü gönderdi. Şimdi bakın bu tavsiyesi var ya, şeriatın ta kendisidir. Dinde günahın, günahların işlendiğine karşılık olarak tevbe bizlere emredilmemiş, emredilmemiş midir? Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallâhi tevbeten nasuhâ. Ey inananlar, Allah'a tövbe ile dönüş yapınız, günahlardan dönünüz demiş mi? Denmemiş midir yani? İstiğfar bir. İkinci salatü selam. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri Habibine salat ederler. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ey iman edenler, sizler de peygambere salat ediniz dememiş midir Allah? Evet, salavat. İkinci ders. Üçüncü dersimiz kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah eftalu zikri. Peygamber hadisidir bu sallallahu aleyhi ve sellem. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah'tır. Ceddidu imanukum bila ilahe illallah. İmanlarınızı Kelime-i tevhid ile yenileyiniz buyurmuştur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, o yüzden biz bu tavsiyeleri, İpek Efendimizin bu tavsiyesini umumen bütün kardeşlerimize ibla ediyoruz, sunuyoruz. İnşallah derslerimizi yapalım. Görülen icralar üzerine bakın, bayan cemaat de arkada var, onlar da işitsinler. Zakir ablalarımız mutlaka vardır. Sadece duyuruyoruz. Bizim bu yapmış olduğumuz senelik umumi toplantıların haricinde bayan cemaatle yani eskisi gibi böyle bir e, yakın markaj bir hizmet anlayışımız yoktur. Bütün bayanlar, bütün bayan derviş ablalarımızın hepsi direkt sorumlulukları fiziki alemde hacı annemize aittir. Hacı annemizi ziyaretle, ona olan müşkillerini ona arz etmekle, rüyalarını, icralarını ona, ona sormak suretiyle tarikatlarını, usullerini devam ettirecekler. Gelelim erkek cemaate. Onlar da kendi bölgelerinde tesbihatlarını çekince biliyorsunuz her ismin bir icrası, bir müsemması vardır. E Allah'ın ismini zikredenlerin de icradan ve müsemmadan nasipleri olacaktır. Peki bu insanın yolunu nasıl açılması lazım? İşte az önce bölgelerde isimlerini zikrettiğimiz kardeşlerimiz, o, o kardeşlerimizin icralarını, müsemmalarını, rüyalarını dinleyerek tarikatın seyri sülûkü konusunda da inşallah ilerleme kaydetmeye devam edilecek kardeşlerim. Bunu böylece hatırlatmış olalım. Ben son olarak e, sözü uzattığımın farkındayım. Bizim e, şu kitabı bir alabilir miyim Ramazan kardeşim? Kardeşlerim, geçen sene biz programdan sonra iki şey sizlerle paylaşmıştık. Bunlardan birisi şu görmüş olduğunuz mescit, küçük mescidimiz yani. Bu mescidimizi biz dedik ki geçen sene burada bir projesini çizdirdik, hatta sizlere takdim ettik. İbrahim İpek Efendimin ziyaretine gelenler namaz kılmak konusunda sıkıntı yaşıyorlar. E buraya gelen insanlar azıcık istirahat etmeleri gerekiyor. Ve böyle bir mekana ihtiyacımız olduğunu zikretmiştik. Dua edin, bu mescidimizi önümüzdeki seneye kadar tamamlayalım demiştik. Rabbimiz Teala ve Tebareke dualarımızı kabul buyurdu. Kaba inşaatını ve çatısını şu an çattık. Elhamdülillah mescidimiz yani bitmeye yakın bir hale geldi. Ve ben acizane geçen sene programdan ayrıldıktan sonra İbrahim İpek Efendim'e karşı bir vefa sorumluluğum var. Ben ne kadar da çabalasam şahsım olarak söylüyorum. Sizler de aynen öyle düşündüğünüze, düşündüğünüze inanıyorum. İbrahim İpek Efendimizin hakkını asla ödememiz mümkün değildir kardeşlerim. Yani hakikaten hayatımızda dönüm noktası. Onu tanımasaydım belki ben Allah'ı tanıyamayacaktım. Onu bilmeseydim İslam'ın ne demek olduğunu, imanın ne demek olduğunu, aşkın, vecdin ne demek olduğunu vallahi bilemeyecektik kardeşlerim. Madem ki böyle bir hazinenin elimize geçmesine sebep olduğu halde bu zatın biz hakkını nasıl ödeyebiliriz ki?
Bu sebeple ben sadece ahde vefa konusunda onun bize yaptığı iyiliklerine mukabil cüz'i bir karşılık olsun için kardeşlerim, denizde deryada bir katre misali onun hayatını anlatan kendi penceremizden arz ettiğimiz bir kitap arz yazmaya azmettik. Ve neticede bu kitabı Rabbimiz tamamlamayı nasip eyledi. Şimdi burada bir dört yüz beş yüz adet kitabımız hazır. Ben bu kitabı meccanen, yani ücretsiz olarak kardeşlerimize hediye etmek istiyorum. Bu hediye benim değildir. Bizatihi inşallah şeyhimiz, üstadımız, sultanımız İbrahim İpek Efendi Hazretlerimizin hediyesi olarak buradan bütün kardeşlerimize, ablalarımıza inşallah sayısı yeterli gelir. Arz etmek, hediye etmek isteriz, sunmak isteriz. Lakin kardeşlerim, bununla beraber ben sadece bir ilave bir şerh düşmek isterim. O da nedir? Bu mescidimiz malum. Yani kalan kısmı var. Şu anda borcumuzun olmadığını biliyorum. Yani Hakan kardeşimize bunun önden istişaresini zaten yapmıştık. Sadece ben bu kitabı biz ücretsiz meccanen veriyoruz. Lakin bu mescidimizin kalan kısmının da hemen tamamlanması. Ne zamana diye sorarsanız önümüzde biliyorsunuz Rebiülevvel ayı var birkaç ay sonra. Mevlid kandiline bunu yetiştirip burada Mevlid kandiline yine diğer vilayetlerden gelen kardeşlerimize zikir icrasıyla, dualar ile açılışını yapmak istiyoruz. Şu kalan iki ay içinde bunu tamamlamak için bugün buraya toplanan bütün kardeşlerimizden ikramdan sonra dağılırlarken Allah rızası için, yani kitabın bedeli olarak değil bakın, mescid inşaatına Peygamber aleyhissalatü vesselam öyle buyurmuşlardır. Men bena beyten mesciden lillah. Kim Allah için bir mescid, bir beyt, Allah'ın bir beytini bina ederse benallahu beyten fil cennet, Allah ona cennette bir köşk, bir ev, bir köşk ona bina eder buyurulmuş. İpek Efendim ben ağzından işittim. Şunu anlatırdı, yani hadis olarak naklederdi, ben de onun ağzından söyleyeyim. Sahabeden biri gelmiş, ya Resulallah biz bir mescidi, bir bey yani nasıl yapabiliriz ki, maddi imkanlarımız yok. Demiş ki serçe kuşunun ağzıyla aldığı bir küçücük darı tanesi kadar şu mescide destek olanların da Allah aynen bu hadiste vaat edilen müjdeye mazhar olacaklarını İpek Efendimin bir sohbetinden dinlemiştim. Şimdi ben de bütün kardeşlerimize en azından darı tanesi kadar şu mescide bir katkı sağlarsanız, burada zikredildiği müddetçe, burada namazlar kılındığı müddetçe inşallah hasenenize, hesabınıza ecirler, mükafatlar gelecektir kardeşlerim. Rabbim Teala ve Tebareke şimdiden kabul eylesin inşallah. İnşallah. Ben dediğim gibi bu kitabı birazdan programın akabinde yemekten önce veya sonra buraya biz koyuyoruz. Her eve bir tane düşmesini arzu ederim. Sadece yani bir evden üç tane alınmasın da ama her eve bir adet kitap düşecek şekilde kitaplardan alınırsa almayan kardeşlerimizin de hakkına geçmemiş oluruz diye düşünüyoruz. Haklarınızı helal ediniz.
Benim dediğim gibi söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Artık bundan sonra kardeşlerim kalan zamanımızı zikir meclislerine müdavemetle, halakayı zikirleri terk etmemek suretiyle dergahlarımızı böyle çoğaltalım, büyüyelim, dünya çapı. Hayır, hayır. Böyle bir iddiamız kesinlikle yoktur. Mevcudu muhafaza, dergahlarımızın devamlılığını sağlama, o sönen ocağı, yanan ocağı söndürmemek gayesine matuf olarak aşkla, muhabbetle çalışmaya devam edeceğiz. Allah üstadımızın himmeti alisini üzerimize sahiban eylesin inşallah. Hakkınızı helal edin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.